Merhaba arkadaşlar. dört üç bir dört üç bir sayısını beş tabanındaki şöyle düşünmek istiyorum. dört üç bir sıfır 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 artı dört üç bir şeklinde. Biz bu yaptığım olayı hangi taban olursa olsun, ister on tabanı, ister beş tabanı, ister dört tabanı bu şekilde yazabiliriz. Ve hangi tabanda olursa olsun bu sayı şöyle yazılabilir. Yani tabanın hangi taban olduğuna bakmaksızın bu sayı bu sayının bin katıdır arkadaşlar. beş tabanında bin katıdır tabi. E bu da zaten bir katı biliyorsunuz. Dolayısıyla bin ile biri topladığımız zaman bin bir katı olacaktır. Tabi bunun dışında nasıl bir e, yol uygulanabilir? Bunun dışında bir de şöyle bildiğimiz klasik bölme işlemini yapabiliriz ama bu klasik bölme işleminin içinden her zaman bu kadar kolay çıkamayabiliriz. Bu şekilde bölme yaptığımızda bakın şöyle diyorum, dört yüz otuz birde bir kez dört yüz otuz bir sıfır fark etmiyor arkadaşlar. Yani on tabanında nasıl yapıyorsam bakın dört indirdim yok sıfır. üçü aşağı indiriyoruz yine yok. Bir sıfır daha. biri aşağı indirdiğimizde bir kez dört yüz otuz bir. Bu şekilde de yine sonuç bulunabilir.